Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri, bugün sizlerle lezzetine doyamayacağınız muhteşem bir pirinç pilavı tarifi paylaşacağım. Tane tane olan bu tarifi mutlaka deneyin, deneyimlerinizi benimle paylaşın. Bugünkü pilavımızı kaymaklı yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Kaymakla pirinç pilavı yapacağız. Deneyen herkes e, deneyimlerini yorum kısmına bıraksın lütfen. Benim denettiğim, ikram ettiğim tüm e, bireyler bayıla bayıla yediler, tabak tabak istediler ve tarif artık e, tek bir yerde toplayıp herkes birbirine dağıtsın dedim. O kadar e, sevildi. Şimdi lafı fazla uzatmayalım, hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle pirincimizi en az yarım saat suda bekletiyoruz. Sıcak su olmasına gerek yok. Yarım saat normal e, suda bekletiyoruz ki nişastasını atalım. Şöyle dört yemek kaşığı e, sıvı yağda, dilediğiniz sıvı yağı kullanmakta serbestsiniz. dört yemek kaşığı sıvı yağda bir çay bardağı arpa şehriyeyi kavuruyoruz. Arpa şehriyeli yapmak istemeyenler direkt pirinç pilavını kavurma işlemine geçebilirler. Arpa şehriyelerimizi azıcık sıvı yağda kavuruyoruz. Dediğim gibi kullandığınız sıvı yağ hiç problem değil. Dilediğiniz sıvı yağı kullanmakta serbestsiniz. Daha sonra iyice yıkadığımız, yıkarken lütfen şeffaflaştığını, suyunuzun şeffaflaştığını e, görün ki e, pirinciniz tane tane olsun. Yıkadığımız pirinçleri ilave ediyoruz. Üzerine damak tadımıza göre tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı bana yeterli geliyor. Burada ben baldo pirinç kullandım. Kullandığımız pirincin cinsi de çok önemli. Üzerine ekleyeceğimiz e, su miktarı ile alakalı. Şöyle dolu dolu bir e, yemek kaşığı, bu kullandığımız yemekler değil, gördüğünüz gibi servis e, yemek kaşığı olarak kullandım. Şöyle e, gramaj olarak verecek olursak yüz gram kadar kaymak kullandım. yüz gram kaymağımızı da ilave ettik ve pirinçlerimizi kavurmaya başlıyoruz. Pirinçlerimizin e, yeteri kadar kavrulduğunu nasıl anlarız? Şöyle söyleyeyim. E, pirinçlerimizi ıslattığımızda pirinçler matlaştı gördüğünüz üzere. Daha sonra kavurdukça şeffaflaşacaktır pirinçler. Şeffaflaştığını ve e, şöyle birbirlerine yapıştığını gördüğünüz takdirde kavurma işleminiz yeterli olmuş olacaktır. Gördüğünüz gibi pirinçler bir hayli birbirine yapışır duruma geldi ve şeffaflaştılar.
Şimdi üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Baldo pirinç kullandığımızda iki su bardağına üç su bardağı ilave ediyoruz. Yani kullandığımız bardak ölçüsünden sadece bir bardak fazla kullanıyoruz. Sıcak su ilave ediyoruz üzerine ilave ederken. Kapağını da kapatıp tamamıyla kısık ateşe koyuyoruz. Kısık ateşte pilavımızın pişmesini sağlayacağız. Sadece bir beş dakika sonra kapağını açıp şöyle bir çeviriyoruz altını üstünü. Çorba gibi karıştırmıyoruz. Pirinçlerimiz kırılmasın. Tekrar düzeltip tekrar kapatıyorum. Ve kısık ateşte demlenmesini sağlıyorum. Yaklaşık yirmi dakikada pilavımız olmuş olacaktır. Ocağı tamamen kapattıktan sonra biraz ilk sıcaklık bittikten sonra servis tabağına alıyorum. Mutlaka deneyin. Deneyimlerinizi benimle paylaşın. Çok lezzetli oluyor. Tamamen e, farklı bir pilav lezzetinde oluyor. Deneyen herkesten olumlu sonuç aldı. Sizler de lütfen deneyimlerinizi benimle paylaşın. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için yorum kısmına bir emoji, bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.